Merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. <clears throat> Yeniden Dream League Soccer'a hoş geldiniz. Beşiktaş'ın amblemini değiştirebildim. İnternette baktım şöyle. <clears throat> Bir daha bakayım, bir Aldemir iyileşmiş mi? Arkadaşlar, Aldemir iyileşirse çok iyi olur. Overall 81. Beşiktaş Breda'ya karşı. Boateng, Matic, Van der Wijk gibi oyuncular var.
Big game now, no one points today.
Ben Van Wert'e güveniyorum.
So we're off. Which way go? Gomez.
Ve en çok Gomez'e güveniyorum. Alman kadrosu oluşturacağımı söylemiştim arkadaşlar.
Must have seen it very late. Wonderful save. Now, can they make something of this?
Tabii ki de iyi olur. Alman kadrosuyla sen bir bakıyorsun.
Gets the shot in. That's well on target.
Takım yöneticisi şampiyon falan oluyorsun. Yani iyi olur. Benim için iyi olur. Ne diyeyim, arada bir komiklikler ya da saçma sapan şeyler kaydedip yani koyabiliriz. Lan güzel.
Great tackle.
Oh, rich falan.
He's onside here.
Hayt olmadı. <laughs> Adamlar bana thug life yaptı beyler.
Great challenge.
Oh, bitch, get up the way falan. <laughs> Get up the way bitch, get up the way. Oh falan. Lan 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 lan, koş koş. Güzel.
Great challenge.
Van Wert. Van Wert ortasını açtı.
Whipped in with pace.
Ay Mario Gomez mi?
Superb finish.
Barazite'ymiş. Arkadaşlar şu formaları yanlarına bakarsanız zaten görürsünüz yani. Güzel formalar yaptık.
It was just a matter of time with these teams. Great goal to open the scoring.
İkinci formamızı diğer maç yani bölümümüzün sonunda gösteririz. Daha iyi olur.
Rather cold out here tonight. Let's hope the pitch doesn't affect the game too drastically.
Evet arkadaşlar. Hadi şöyle kaydık ama olmadı.
Good challenge.
Aklıma başka şeyler geliyor. Karı gördüm kaydım falan. <laughs> Tabii tabii. Helal. Hadi Barazite. Hadi oğlum. Selçuk İnan'a benzetiyorum onu.
And what a finish!
Ve ikinci golünü attı. Beşiktaş'ın ikinci golünü attı. Kendisinin de ikinci golünü attı. Breda değil mi takımın adı?
It's 2-0 now.
Aynen Breda. Breda'ya 2 attı. Barazite. Barazite de fena oyuncu değildir yani. İyi oyuncudur. Gümüş, Mario Gomez, Barazite, Pique, Neuer. Yani takımımız bayağı iyi. Ya bayağı iyi derken yani şimdilik iyi.
Dominating the play now.
Ama gittikçe tabii ki düzelteceğiz arkadaşlar.
Ball there. Oh, and that's given away.
Schweinsteiger ve Thomas Müller almayı düşünüyorum. Ne diyebilirim başka?
Into the danger area.
Yani Thomas Müller'i alırsam bizim için çok iyi olacak.
Gets the header in. Neuer, fine stop. Sends it forward.
Schweinsteiger. Schweinsteiger diyorum ya. Schweinsteiger diyenler de var. Tiger diyenler de var. Ondan dolayı Schweinsteiger diyeyim ben onun en iyisi. Yeni bir icat çıkartayım. <laughs> Ait Mario Gomez.
Gomez shoots off the post.
Mario Gomez sakatlandığı zaman eğer Aldemir de var.
Official has indicated 1 minute stoppage time.
Aldemir de sakatlanmazsa eğer
Throw in taken short.
Van Wert'le Aldemir'i oynatabilirim.
Into the danger area.
Yani ilk 11'e koyabilirim. Hatta daha iyi olur.
It's half time and a chance.
Şu reklamlardan nefret ediyorum. Hah. Kaç dakikamız olmuş? 4 dakikamız olmuş arkadaşlar.
So we're ready to go again for another 45 minutes.
Devam ediyoruz. Yanında zaten görülüyor kaç dakika oynadığımız.
Strong challenge, and that's well out.
Van Weert. Van Weert aha sıkıştı. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Whipped in with pace.
Gol o.
Gets, oh, nice finish there.
Kim, Barazite mi? Helal lan Gümüş. Aldemirsiz güzel işler yaptılar. Helal olsun Beşiktaş.
3-0 now.
Yani şu armasına bak be. Armasına kurban. Aslında Bayern Münih diye bir takımda kurabilirdik yani. Hani.
And with the defender now.
Arkadaşlar çok kolay bir şey. Ben size onun videosunu da gösteririm.
Cleanly.
Aynen. Dream League Soccer'da
Great challenge.
nasıl amblem değiştirilir, nasıl olur falan filan diye.
Oh, he takes the ball cleanly. Sends it long.
Hadi. Hadi Van Wert.
Keeper collects that one.
Allahu Ekber. Aslında kolay.
He chooses to throw this one out.
Ama aslında yaparken yapacaktık da. Bunları gördüm kaydım.
Oh, great tackle.
Tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar ben daha çok Murat abi GF izliyorum yani. Orada da mesela paket açılımları falan olurken böyle şarkı çıktığında komiğime geldi.
To the danger area.
Hala o günler aklıma geliyor.
Throw in here.
<laughs>
No cards from the referee today. Oh, and that's given away.
Yani
Oh, nice tackle.
haydi Mansali, Mansali.
To the danger area. Good
Uf! Mario Gomez'den aşırı güzel rovaşeta, muhteşem bir gol. Vorna, vorna, dım, dey falan. <laughs> Pineda yazmışlar. Mario Gomez'in rovaşetası Ya şu fotoğraf sesine bayılıyorum ya. Fırt hemen. Yalnız Mario Gomez çok güzel rovaşeta attı orada. Rovaşeta. Rovaşeta ve Mario Gomez. Aha. Van Weert. Van Weert ve gol mü değil? Ah Van Weert ah. Şunu 5 yapacaktık. Arkadaşlar baya güzel kadro kurmaya çalışacağım. Hani nasıl söyleyeyim, Sese Gel programında Hasan abi var ya, Hasan Mustan. Hasan Mustan mıydı? Ali Kerim, aynen Hasan Mustan'da. Sese Gel kanalını kuran ve onun oyuncusu. İşte mesela Tomane. Ben o Tomane'yi beğendim. Ve ben de kendi isimli bir futbolcu oluşturmak istedim. Tomane gibi ben de böyle al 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 de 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 mir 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 al de mir diye isim vardı yani. Ama çok kötü olurdu. Yani özentilik aynen. Çok özenti bir yapı olurdu. Ondan dolayı aslında çiğ börek spor yapacaktım. Eskişehir'deyiz yani. Ondan dolayı. Yani Barazite 2 gol helal olsun. Gümüş 1 gol. Mario Gomez 1 gol rovaşetası ile birlikte. Van der diyorum ben buna ya. Van Wert 1 gol. Bundan sonra artık Van Der diyeceğim yani Van Wert'e. Dilim bile varmıyor yani o Van Wert demeye. O Manchester City. Hadi Aldemir ya. Aldemir. O 2'nin yerine koyayım da. A02. A02. İnşallah Aldemir iyi oynar maç, ne diyeyim. Enerjisi bayağı düşük. Karşımızdaki rakip de bayağı bir güçlü rakip. Manchester City'de final oynayacağız galiba. Aynen final oynayacağız.
We're underway here. Let's hope for an exciting game of
Yani bölümdeki son maça.
quality players on the pitch.
Aldemir yorgun arkadaşlar. Yorgun dedim yani sakatlıktan daha yeni çıktı. Ay. Atından şunu. Helal.
Saves. Saves the long ball then.
Güzel. Haydi Aldemir kaçarsın oğlum sen. Kaçsan lan. Aha. Mario Gomez. Aslanım benim.
Gomez shoots. Oh, that was a
Aslanım Mario Gomez. Beşiktaş şampiyon yani bu sene. Şampiyonluğu alacağız. Allah nasip ederse. Lig şampiyonluğunu aldık. Bu sefer de Avrupa. Avrupa mıydı? Şampiyonlar Ligi miydi? Vallahi hiç bilmiyorum. Ama Avrupa'ya da Şampiyonlar Ligi.
Pedri.
O değil olsun. Hop. Çek geri. Adam zaten sakatlıktan daha çıktı be hocam. Dakika bir gol bir sakatlamayın şu onu. Şu oyuncağa. Hoş lan. Alırsın onu. Helal. Valeri. Şu çektirmeyin lan.
Really well played, Silva. Oh, he's onside here.
Helal.
Great take.
Güzel.
Long ball then. Gomez.
Hadi Aldemir. Aldemir koş be.
Zabayeta.
Zabayeta fake attı lan bize. Yalnız bir Aldemir'den gol bekliyoruz ya.
Aguero shoots. Oh, fantastic reflex save from the goalie.
Güzel.
Plays the long ball then. Gomez.
Mario Gomez, Mario Gomez, Mario Gomez. Allahu Ekber.
Company.
Tek bir Allahu Ekber. <laughs> Tövbe tövbe.
Oh, he takes the ball cleanly.
Hiç çarpacağım şimdi bir de gülüyorum diye. Hadi Pineda. Haydi Pineda aslanım benim olsun.
The long ball there, Torre.
Senin koşman takım için ter dökmen önemli.
Challenge.
Pineda. Haydi aslanım pes etme.
Looking for the striker. Not the best effort there.
Hocam adam kafasını içine sokuyor.
Well, the cold out here tonight.
Sonra korner değilmiş gibi adama kakalıyor yani.
Let's hope the pitch doesn't affect the game too drastically.
Ayıptır, günahtır. Ne biçim futbolcusunuz lan siz?
Silva.
Ben Aldemir'i sakat sakat çıkarttım ya.
That's it for now. It's half time.
Arkadaşlar Aldemir dinlenmesi lazım hakikaten. Ben yanlışlık yaptım. Bayağı bir yanlışlık yaptım. Ondan dolayı Acun'a mı bence Van Wert ama iyileşiyor yani Aldemir. Fena değil ama Aldemir'in sakat sakat oynamasını gözleyeyim ama.
So we're ready to go again for another 45 minutes. Guerrero and with the defender now.
Güzel. Helal Aldemir.
Great challenge.
Şöyle bir pas. Haydi Aldemir. O gol Aldemir.
Has a dig. Hart. Unbelievable save.
Helal lan Aldemir'e. Son hareketini yaptı. Lan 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 lan.
Oh, that's given away.
Yalnız Gökhan Töre gibi yani neydi Beşiktaş kadrosunu oluşturasım var aslında. Ya Beşiktaş kadrosu ya da neydi Ümidi'de FIFA 16'da hani Türkiye Ligi'ndeki oyuncuların kadrolarını falan kuruyor da oluyor ya.
Navas. Dominating the good effort. Neuer. Fine stop.
Ya da öyle yapabilirim.
Toure. Good effort. The referee has indicated a goal kick.
Aslında ya Alman kadrosu yani Almanların olduğu bir kadro. Aslında hiç fena da sayılmaz.
Good stuff. He reads the game so well.
Good effort. Oh, The referee has indicated a corner.
Ah be. Kimse yerine sevdim seni.
Let's see what comes of this then.
Dur bakalım. Gol olacak lan o. Lan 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 lan. Mansali, Mansali, Mansali.
Good stuff. He reads the game so well.
<clears throat> Mansali. Verdi Pineda, Pineda aslanım benim, yürü. Seni seviyoruz. Kalpten.
Played into the box.
Hop. Ah be.
Well taken by the goalkeeper.
O kaleciyi de bir aşıyormuş. Boş kale. Dank diye. Ya da bir atamıyormuşuz onu. Ne gülerim ha. Koş lan.
Aguero shoots. Oh, that was so close.
Vallahi gol yiyorduk ha. Agüero atıyordu.
No cards from the referee today.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Vur kafa. Vur kafa. Helal.
Great tackle.
Gel. Şekil.
Neves.
Hareket. Helal. Lan çalım lan. Çalım lan.
Zabaleta.
Vorna. Vorna.
Oh, he takes the ball cleanly. Loma.
13'e 4.
Great tackle.
Egemen çok karışıyor her şey. Ondan kaybediyor.
Park collects.
Ah Mario Gomez 10 yetişse. Ah yetişse.
Sends it long.
Kimse Valeri. Valeri'ye ben Gökhan Töre diyesim var yani. Gökhan gibi güzel oynuyor. Ayrıca çok yardımcı bir oyuncu.
Let's see if anyone can get on the end of this. And we're entering stoppage time now.
İyisin değil mi kardeş? Şu golümüze de takla. Lan, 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 lan. Güzel.
Tackled by Piqué.
Helal Pique. Aslanım Pique. Yürü koçum.
Into the danger area.
Lan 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 lan.
Navas.
Çok yaşa. Haydi.
They did set this goal.
Yendik lan. Şampiyonuz beyler. Şampiyon olduk. Şampiyonluk. Allah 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 Allah. Vay be. Manchester City. Vay be, kupaya bak be. Kupaya bak. Cup Winner. Evet, kupa kazandık. İyi. Ben niye buna basamıyorum? Evet arkadaşlar, kilitlendi bu yine. Canım sıktı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.